Değerli izleyicilerimiz, programımıza Bursa Osman Gazi'den devam ediyoruz. Osman Gazi bölgesinin çanta sektöründeki öncü isimlerinden Erol Sevim'le birlikteyiz. Merhabalar Erol Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sizi ve enerjinizi gördük, daha iyi olduk. Sıcaklığınızla birlikte bizler de daha iyi olduk. Öncelikle sizleri tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
2015 yılından beri bu sektördeyim. Gördüğünüz gibi modellerimiz ortada. Çanta sektörü de sadece çanta üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Kemer, şal bir tarz herhangi bir şey yok.
Hı hı.
Sadece çanta. Çantalarımız tamamen yerli üretim olan, Türkiye'nin en iyi markaları ile birlikte satışa devam ediyoruz. Bunun yanında çanta modellerimiz en son trend çantalardır. Bu çantaların tercihi yerli olup aynı anda moda ve trend renklerin olması ve gündem olması önceliğimiz sektörde.
Evet, biz kadınlar olarak çantaya çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Sizce biz çanta seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Mesela çanta seçerken dikiş önemli, kumaş önemli, renk ve tonlar çok önemli.
Hı hı.
Bir de kadınların en çok dikkat ettiği şey çantaların bol gözlü olması, çok gözlü olması, kullanışlı olması birinci tercihi bayanların.
Evet, kullanışlı olması.
Onun haricinde bir de gündem olması, gündem yani trend, trend olması çok önemli. En önemli çantada özellikler bunlar.
Evet, popüler çantalarımızın, trend olan çantalarımızın tamamı burada zaten.
Bu senin Evet, aha.
Bizler de görüyoruz.
Bu senin renklerinden de bahsedeyim.
Hı hı.
Bu sene en önde renk lila, hardal ve limon ve portakal. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Kış rengi, kış gelmesiyle beraber de gördüğünüz gibi mor renkler, hardal renkler ön planda. Onun haricinde yazın beyaz ağırlıklı, kışın ise kahve ve siyah ağırlıklı çantalar tercih edilir.
Daha koyu tonlar. Hı hı.
Bu şekilde yani.
Peki siz her kitleye hitap edebiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Her yaştan grubuna çantalarımız var.
Hı hı.
Bunlar tabii ki trend çantalar yine. Her cebe göre çantamız var tabii ki. Yani göre çantamız var.
Evet, her cebe göre, her fiyata göre çantamız var. Aynı zamanda hepsi tamamen kaliteli.
Kaliteli ha.
El işçiliklerinden bahsetmiştiniz bize.
Evet, ha, gel tabii bahsedelim.
İzleyicilerimize de biraz bahsedelim.
Yani bunları genelde Mardin el işçiliği, Mardinli ustalar yapıyor. Bir de dünya standartlarında çantalar yapıyorlar.
Hı hı.
Yani dünya markalarından hiçbir farkı yok. Kalite birebir ama fiyatlar biraz daha uygun dünya markalarından.
Hı hı.
Onun için çantalarımızı tercih etmeleri önemli.
Tercih etmeleri. Evet, öneriyorum.
Evet, ya yerli malı en azından.
Evet.
Yani o şekilde.
Her zaman yerli malı daha önemli bizim için.
Evet, aynen öyle.
Peki Erol Bey, mağazamız Bursa Osman Gazi'de. Ancak Türkiye'nin diğer illerine gönderimimiz sağlanabiliyor mu?
Tabii Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Kargoyla gönderiyoruz, gönderim yapıyoruz. Instagram adresimiz var. Buradan da bize ulaşabilirler.
Tamamdır, duyuralım.
Evet, erolsevim.16 Instagram adresimiz.
Hı hı.
erolsevim.16 Instagram adresine ulaşabilirsin.
Bu adresten Erol Bey'in kaliteli çantalarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yurt dışına da sanırım gönderim yapıyorsunuz.
Yurt dışına genellikle Türk devletlerine de gönderiyoruz. Özbekistan, Kazakistan, Arap ülkeleri, Bahreyn'e gönderiyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde Ukrayna'da birkaç tane müşterimiz var. Yurt dışından da tercih ediliyor Türk ürünleri.
Evet. Evet.
Bu manada önemli yani. Türk markalarının da tanıtımını yapmış oluyoruz buradan.
Evet. Evet. Yerli üretime destek oluyoruz burada.
Ya, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, biz Erol Bey'in çantalarını geldik gördük. Gerçekten oldukça kaliteli ve uygun fiyatları var. Sizler de eğer bu ürünlerden yararlanmak istiyorsanız Erol Bey'in mağazasına ya da Instagram hesabına sizleri bekliyoruz.
Adresimizi de verelim isterseniz buradan. Cumhuriyet Caddesi, Özboyar İşhanı, No 99, cadde üzeri hemen.
Tamamdır.
Tüm müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet, cadde üzerinde Erol Bey'i bulabilirsiniz.
Evet.
Bu güzel ve keyifli röportaj için size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için. Bu kadar söyleyeceklerim.
Biz teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Erol Bey'e teşekkür ediyor ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz.